Tamam ya, ben bu adamlara takasa girmeyeceğim. Yani takası kazanırız ama zor gözüküyor. Minyonları buradan da adama vuruyorum. Çok da ittirmek istemiyorum. Zac'ten gank yemek istemiyorum. Koridor olmayınca ortada tutmaya çalışıyorum. Ah be. İyi denedi de. Bayağı CS farkı var bu arada. Tuzağı biraz daha öne koymak lazım. Güzel. Minyona vururken Q yedi. Aleykümselam. Asım'ın herkes hoş geldin. Çok teşekkür ederim host için. Dakika. Evet, şimdi 7/24 pushlayacak çünkü Infernum Aphelios'un en çok pushlayan, en rahat pushlamanı sağlayan silahı. Bu arada yine Aphelios videosu attık. Ünlem video yazıp izleyebilirsiniz. Bence Zac bot side ya. Pushlamayalım, pushlamayalım. Koridor ortada kalsın. Dünkü küreler için teşekkür eder. Rica ederim. Ulan yanlış tıkladım. Şu an minyonda bayağı fark var bu arada. Net 1 minyon dalgası fark var yani. Bu kadar fazla var. Bak Zac bot side'deymiş. Bayağı vurdum. Temkinli oynamak bu yüzden önemli işte alt koridorda. Şimdi burayı hızlıca pushlayıp döneceğim çünkü Zac burayı deneyebilir şu an. Evet. Bak hareket ediyorlar. Biri geliyor. Bak geldi. TP mi? Ay çok güzel bağladı da yetişebilir miyim bilmiyorum. Flash atmak istemiyorum. Tamam, çok güzel. Harika gördü bizim takım orayı. 68 CS, 54 CS. Bitti ya. A. Teh. Bitti. Bitti bitti, oyun bitti. Vallahi da bitti. Hayvan gibi iyi oynadı takım var ya, hayvan gibi iyi oynadı. Oyun şu an teknik olarak bitti abi. 20 acı. Tempo Caitlyn'i sevmiyorum ya. Bence ayağı çabuk çok iyi. Hem sana mobilite veriyor hem koridorda durmanı sağlıyor. Ben ayağı çabuğu daha çok seviyorum. Tempo pek sevemedim. Saldırı hızım yetmeyecekti, o yüzden E ile aldım. Evet, şimdi çok pushladıkları için biz de pushlarına pushla cevap vermeye çalışıyoruz. Bard'ın dikkatli olması lazım. Böyle tetik Kate yapsana. Yok abi. YouTube'a video çekmiyoruz.
Ben şunu atacağım. Full push oynayacağım için o totemi attım. Aa, fight var. Şuraya bir tane tatlı bir tuzak bırakabilirsem. Aa, patlangıcı kullandı çakallar. Şunu bir ultileyelim. Pushlama, pushlama, pushlama. Push. Lan. Böyle böyle bak, kafalarına kafalarına vuruyoruz, gördünüz mü? Zac geldi. O attığım ward'un önemini gördünüz mü? Zac gankini direkt engelledi. R'yi erken atmanın amacı ne? Koridoru tamamen dürtmek abi. Ezreal ult atıyormuş gibi düşün. Tamam, pushluyoruz şimdi. Kata yok. Zac de yok. Yaslan abi geriye. Dikkat et buraya. Aa, Kayn ölüyor. Oraya kafa atılmaz ama ya. Bak ultim hemen geldi. Şimdi daha ulti atacağım. Tamam. Yat oğlum aşağı. Bak gördünüz mü? Hemen bitti abi. Basit. BP Bard by the way. Bard güzel oynuyor, evet. Hakkını verelim. Bak ben şöyle söyleyeyim. Bu elo'da iyi Bard oyuncuları bir elin parmağını geçmez. Bu iyi Bard'lardan. Öyle söyleyeyim. Uf, keşke şuraya freeze atabilsem ya. Aslında atabilirim de base'e gitmek istiyorum. Pushla pushla ya. Base'e gideceğim. Bakın normalde böyle koridorlar freezeletilir, dondurulur. Pushlamazsınız. Kendi minyonlarınızı öldürürsünüz ama geri dönmek istiyorsanız pushlamak zorundasınız. Seviye 9'um. Seviye 7. Arada 30 CS fark var. Üzerine 2 killim var. Şu an full domine ediyoruz. Yani adamlar direkt outclass oldu şu an. Sett geride ama Kayn'imiz önde. Tamam, bu oyunu kazanabiliriz ya. Kata burada olabilir. Çünkü midde gözükmüyor. Tamam, Kata top side yukarıda. Aa! Hah, vurdum. O bu arada bayılmıştır bak. Teşekkür <laughs> ederim. Gel gel 1 ve 2 atalım gel. Bu inte benziyor biraz ama hadi bakalım hayırlısı. Kata yok ama. Bir tane bitkinlik attım, öldü direkt. Ben buradan nasıl geçeceğim? İkinci olarak can biçen, fırtına biçen alanlar oluyor. Ben direkt bombardıman alıyorum. Üçüncü eşya fırtına biçen alıyorum. Hani iki saldırı eşyası da yapmıyorum. Temel hasarım yani fiziksel hasarımı arttırıp direkt yeteneklerden fazla, otomatik fazla vurmayı hedefliyorum. O yüzden böyle bir build yapıyorum. Ben ona yetişemem.
Ignite olsa kesmişti. Çok fedim ya. O kadar fedim ki yani mide bulandırıcı. Öyle böyle fed değilim. Baksana dakika 16'da 162 CS'im var. 4 kill'de cabası yani. Çok güzel. Çalma! Hain! Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Yok, slow yetmedi. Dakikadan fazla CS'imiz var ya. Bak kill'leri de mesela CS eklesen şu an kill'leri almasam 190 CS'im falan, 280 CS'im vardı. Ben mid'e gidiyorum. Okey, o da olur. Gel gel. Gelme gelme, o ne oğlum öyle? Bu adam nasıl bu kadar... Ya bak bazı şampiyonun hasarını anlamıyorum abi. Çok fazla vurdu lan. Gelmesin abi, gelmesin. Bu ne lan böyle? O ne lan? Sinus'tayken şey yap. Neyse ölecek şimdi o. Yani umarım. Yetişirsem. Abi yetişemiyorum ya. Lan hadi! Hah. Oraya gitmeyeceğiz. Evet ya, Kata'ya karşı öyle hareketler yapmamak lazımmış. Birinin bota gitmesi lazım. Buraya bir kafa atalım ya, gel gel. Çaldım. Ana. Nereye gitti lan o? Şimdi kata gelebilir. Çünkü bitkinliğim var. Ya bitkinlik içinde de kesiyorsa harbiden bir şey diyemem yani artık hani ona. Yani exhaust var ama bence keser ya. Saçma şampiyon. Aa, deneyecekler bana. Okey, sadece bitkinliğimi verdim. Daha kötü yani. Daha çok kötü oldu bu. Flash da gitti. Her şey bir anda gitti. O da flash attı. Oraya yetişemiyoruz ama.
Lan tuzağım yok ki. Aa, bitti. Çok kötü fight. Fena satış oldu. O da öldü. Of, çok fena sattılar ya. Oğlum bu oyunu kaybedemem bu arada ya. Hayvan gibi fedim. Sett çok yanlış girdi abi. I am super fat. Just peel me. Hard initiate atmana gerek yok. Beni peel'lasınlar, ben sabaha kadar taşırım bunları. Redimiz gitmiş. Bana celladın çağrısı lazım olacak ya. Bard yap oğlum şovunu. Bard. Takım useless abi, anla ki. İşte AD carry'nin mesela metada güçsüz demenin sebebi abi. Mesela bir tane kata 1v9 atabiliyor ama AD carry'ler 1v9 atamıyor. Neyse durun bakalım. Oraya E atmasam daha iyi ya. Öldü. Aa, nasıl ölmüyor ya? Hadi Arda. E'ye basmışlardır bile. Abi ölmedi. Dodge'larım sandım da dodge'layamadım. Ya biz shutdown verdik Katarina'ya da Katarina shutdown vermemiz bizimkinin koşup koşup yanlış fokuslara girmesi gerek, yani girmesini gerektirmiyor. Problem o zaten. Oğlum bu oyunu satarsak harbiden çok üzüleceğim. Koşmamız lazım. Aa, yanlış ulti attı. Şu an Discord'a bakamıyorum ama. Bir dakika.
Aa, bir tane Zek herkes zonladı ya. GG.